Okyanuslar asite kesiyor. Yani asitleniyor. Asit, asitlenme şey seviyesi müthiş yükseliyor. Bunu biliyorduk tabii ama bunun ne kadar ve hangi oranda ne kadar hızlanarak olduğunu konuşmak için de şöyle rakamlara bakmalıyız. Yani daha doğrusu rakamlardan çok şu duruma göz atalım. Okyanuslar da fabrikalardan, elektrik ve enerji santrallerinden, bütün o trafolardan, arabalardan, kamyonlardan, traktörlerden vesaire, uçaklardan tabii saçılan bütün bu sera gazları, karbondioksit ve diğer gazları emen, soğuran, absorbe eden denizler üçte birini yaklaşık olarak emiyorlar ve tampon görevi yapıyorlar. Yani denizler bunu emmeselerdi çok daha yakın bir zamanda bizim başımız belada olacaktı, görecektik sonuçlarını. Fakat denizler daha geç tepki verdikleri ve uzun sürede emdikleri için böyle farklı bir sonuç oluyor. Şimdi yalnız görülmemiş bir hızla asitleştikleri tespit edilmiş. Bu ne demek? Özellikle şu demek, besin zincirinin kopması demek. Yani yakın gelecekte dünya denizlerinde, okyanuslarda deniz canlıları hayatının büyük ölçüde tarumar olacağı, sona ereceği büyük bir kısmının. Yani okyanusların asitlenmesi yeryüzünde, daha doğrusu yeryüzünün başına gelebilecek en büyük tehlikelerden biri. Tabii bu bize uzak gelen şeyler olduğu için özellikle de çok bilgi ve ufuk çizgimiz içine girmediği için o kadar titretmiyor bizi ama gelin e, raporlara bakın ve konunun önde gelen uzmanlarından birine kulak verelim şimdi de. Jason Hall Spencer diye birisi bu, bu yıllardan beri bu Vulcano Adası yakınlarında araştırmalar yapıyormuş. Şu araştırma ekibinin başındaki insan Plymouth Üniversitesi galiba ama uydurmayayım şimdi, tam hatırlamıyorum yerini. Ee, diyor ki e, net olarak tam sözünü de söyleyeyim, bunu da Guardian'dan alıyorum. Ee, insanlık ne kadar karbon e, Vulcano adasından çıkan, yanardağından çıkan kükürtler filan, karbondioksitler ne kadar karbondioksit pompalıyorsa sahillere, insanlık da atmosfere aynı oranda karbondioksit pompaladı diyor ve geçen yüzyıla göre yüzde otuz artmış. yüz sene öncesinde yüzde otuz daha az bazikmiş denizler, bazı esaslıymış. Bu yüzyıl bitene kadar peki ne kadar olacakmış? iki bin yüze gelene kadar yüzde yüz elli daha asitleniyor. Bu gerçekten ürkütücü bir rakam. Buna can dayanmaz demek lazım. Çünkü Zaten epey yerde de ipuçları gözükmeye başladı. İşte Fransa'da, Belçika'da filan istiridye endüstrisi ciddi şekilde etkilenmiş durumda. Midyeler filan ve mercan kayalıkları, bir de belki de onlardan da önemlisi pteropod diye bir küçük kabuklu, çok küçük kabuklu hayvanlar var. Onların ömrünün bu asitli ortama dayanamayacağı, ortadan kalkacakları anlaşılıyor. Bu tabii çok önemli çünkü mesela pteropod denilen şeyler, küçük kabuklu hayvanlar, ta en üst basamaktaki balıklara, yunuslara ve balinalara kadar beslenme zincirini, halka, taban halkasını oluşturuyorlar. Yani beslenme zincirini kopartmış oluyorsunuz. Denizlerde hayat bu yüzden bitiyor. Yani hatta önemli bir e, açıklama var bir başka Amerikalı bilim kadınından. Ürpertici bir metafor kullanıyor ve denizlerin asitlenmesini şeye benzetmiş. Şöyle bir adlandırma yapmış. Küresel ısınmanın aynı derecede habis kötücül ikizi, ikiz kardeşi demiş. Ve çok endişeli olmalıyız diyor. Gene ilk deniz biyologuna dönersek Jason Hall Spencer'a, çok çok endişeli olmalıyız demiş. Tıpkı Fatih Birol gibi aynı terimi kullanarak ve ekliyor, diyor ki bu sorun bizim üstümüze doğru hızla gelen bir tren demiş. Bunu da Keltçe'ye tercümeye lüzum var mı bilmiyorum. Türkçe'ye ya da Keltçe kalsın, partutatis diyelim. Peki bu o rakamların gösterdiği bu inanılmaz gerçekler karşısında e, şeyler ne yapıyorlar? Siyasi liderler, muktedirler, iş insanları filan. Şunu yapıyorlar. Amerika'da Başkan Obama, ki küresel ısınmayı da büyük hedeflerden biri, iklim değişikliğiyle mücadeleyi en önemli hedeflerinden biri yapmıştı. Seçim vaatleri arasında koymuştu. Amerikan federal hazine arazisinden muazzam bir parçayı kömür madenciliğini açma kararına imza atmış durumda. Halbuki yani bilim artık kristal netliğinde, billur berraklığında gösteriyor ki dünyanın en fazla yirmi sene içinde her türlü kömür yakıtlı trafodan kurtulması, enerji santralinden kurtulması lazım. Mevcutları da yirmi yıl içinde bir tane yeni yapmayacağı gibi, kömür yakıtlı şey yapamayacağı gibi mevcutları da en geç yirmi sene içinde kaldırıp e, saf dışı etmesi lazım. Aşamalı olarak kaldırması lazım. Aşama da çok uzun vadeli değil işte, dediğim gibi yirmi yıl. Oysa ne yapıyor? Şimdi bir hesap yapalım. Ee, Obama'nın yaptığı şey yaklaşık yedi yüz elli milyon yakılabilir elli milyon ton yakılabilir kömür çıkartmayı öngörüyor Obama. Bu eşittir üç yüz yeni kömür yakıtlı termik santral. O da eşittir Latin Amerika, Orta, Güney ve Latin Amerika, e, Karayipler'deki ülkelerden kırk dördünün bir yılda bütün uçaklardan, fabrikalardan, santrallerden vesaire çıkardığı toplam karbon kirlenmesini bir tek araziyi açarak sağlıyor. Böyle bir kıyaslama yapmışlar. Peki o da neye eşittir? O da eşittir hesaplanamayacak kadar ilave karbondioksit atmosfere boca edilmesi. Atmosferin tam anlamıyla bir lağım gibi kullanılması enerji ihtiyaçları için. Ve e, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Obama ikinci bir iş daha yaptı. Kanada Başbakanı'nın e, bütün dünyadan gizlemek zorunda hissettiği bir şey var. Kanada bildiğimiz dünyanın en liberal ve en çevreci ülkelerinden biri ama son zamanlarda yeryüzünün en kirletici endüstrisine imza atıyor ve o kadar farkında ki bunu, işte bu kuzey e, şeyde Alberta eyaletinde e, kumul ya da katran kumulları deniyor. E, oradan ziftten katran gibi şeyden e, elde edilen, yani toprağı bayağı o kumları ısıtıyorlar, korkunç derecelerde kaynatıyorlar ve süzdükleri petrolü de oradan petrol elde ediyorlar ziftin içinden yani. Bu yeryüzünde bulunmuş en kirletici endüstri, bir numara yani. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Obama'nın da şeyiyle Dışişleri Bakanı Hillary Clinton, çünkü bu uluslararası bir mesele Kanada ile Amerika arasında bir petrol boru hattı çekilip o korkunç petrol şeylerinden, kumullarından elde edilen petrolün Teksas'a indirilmesi, ta Meksika körfezine kadar indirilmesi planları yapılıyor. Bu iki bin dört yüz kilometrelik akıl almaz bir büyüklükte bir petrol boru hattının çekilmesine bugünlerde onay vermek üzere. Bu yalnız Türkiye'yi değil, yeryüzünü, yalnız Amerika Birleşik Devletleri'ni değil, Türkiye'de dahil yeryüzündeki bütün ülkeleri birinci derecede ilgilendirecek bir olay. Çünkü yapabileceği tahribatı şimdi birazdan örneğini de vereceğim. Yani Amerika'nın orta batısına Kanada'dan taşıyacak bu yeni boru hattı anlaşması iki bin beş yüz kilometre civarında iki tane şey yapıyor. Biri orta batıya, biri de e, şeye işte ta e, ülkenin kalbine kadar döşüyor. Yani o bildiğimiz, iyi bildiğimiz Cree Kızılderililerin efsaneleri hep anlatır, dilden dile dolaşır. Bu toprak bize emanetimize verilmiştir filan diyen Cree reisidir konuşan. Onlara kendilerine atalarından miras kalan topraklardan fışkırıp Sioux'ların, Suu'ların ve Lakota kabilelerinin koyduğu adla e, Oglala ya da Ogallala yeraltı su depolarını da delip geçiyor. Meksika Körfezi'nin bağrına saplanan bir mızrak bu boru. Tutatis adına yani. Şimdi burada bunun nelere yol açacağını da hemen çok yeni bir dört Haziran tarihli bir James Hansen yazısından da nakletmek istiyorum. Buna bağlamak istiyorum. Yani Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Hillary Clinton onayını vermek üzere diyor. Keystone X L adını taşıyan devasa bir şey işte. Petrol boru hattını bu şeyden e, kumul petrollerinden günde sekiz yüz otuz bin varil çıkarıyormuş. Bunu Teksas rafinerilerine taşımak üzereler. Eğer sesimizi çıkartmazsak diyor ve bilim dünyası da bu işin içine girmek zorunda diye canhıraş bir feryatla söylüyor. Dünyanın en önemli iklim bilimcisinden bahsediyoruz, James Hansen'dan. Climate Storytellers nokta org diye bir siteden yayınladı bunu, çok yeni, dört Haziran tarihli ve susmak ölüm demektir. Kanada'dan Amerika'ya bu tar sands dedikleri işte kumul petrollerini ya da bitumen, bir sürü ad veriliyor. Asfalt petrollerini, katran petrollerini taşıyacak şeye hayır dememiz lazım ve hep beraber neler yapar diyor. Eğer bu proje gelirse o zaman bu petrol canavarını, daha doğrusu şey asfalt kumulunu, zift kumulunu neyse bu canavarı kontrol etmek giderek zorlaşır ve şöyle on sebep sayır, sayıyor neler yapar. Bunun Bunu geliştirmenin zararları bir kere biyoçeşitlilik, biyolojik çeşitlilik üzerinde geri dönülmez zararlar meydana getirir. Pek çok canlı tür gider ve doğal çevre kirlenir. Bir. İkincisi su kalitesinde müthiş düşüşler olur. İki. Boreal, el değmemiş, balta girmemiş boreal ormanları e, zaten çok sınırda bir noktada bu küresel ısınma yüzünden, işte börtü böcek yüzünden onun yıkımına çok hızlanır. Aynı zamanda beş e, sulak alanlarında tahribine yol açar. Bütün su ve su havzaları, su alanları ve su havzalarının yönetilemez, yani kullanılamaz, insana ve başka canlılara yararlı olmaktan çıkmasına yol açabilir. Habitat parçalanmasına, bu canlıların yaşadığı bölgelerin ve habitatların tamamen ortadan kalkmasına yol açar. Endemik, yani sadece o bölgelere özgü yaban hayatının, özellikle de belli kuş türleriyle karibu denen Geyiklerin ki oradaki Eskimo ve Kızılderili kabileleri için hayati önem taşıyor. Tek avladıkları hayvan o ve onunla, yani atalarından binlerce yıldır onu kullanıyorlar, onunla yaşıyorlar ve sadece selektif avlıyorlar hayvanları tükenmesin diye. Onun göç yollarının ortadan kalkmasına yol açıyor karibu denen rengeyiğinin bir türü. Onun dışında balıklarda deformasyon gözükmeye başlıyor. Ve insan sağlığı içinde downstream denen, yani şeyin alt tarafında oturan insanlara da, bütün o komünitelere, yani gerek Eskimolar özellikle de Kızılderililer, toprağın asıl sahipleri sayılan yerlilere sayısız zarar veriliyor. Bir de başka e, problemleri var. İşte tabii bu kadar uzun bir şeyde e, petrol boru hattında sızma e, olması her an mümkün. Daha önümüzde geçen sene yaşanan korkunç şeyler, kazaları biliyoruz hepsini. E, ama bunların hiçbirinin şimdi söyleyeceğim kadar önemi olamaz diyor. Bütün bu saydığım on sebebinde dökülmeler ve sızmalar dışında en önemlisi tabii tahmin edebileceğiniz gibi bunların iklimi stabilize etmenin imkansız, yani çok zor, hatta imkansız kılacağı ve küresel iklim sonuçlarının artık fecaat boyutlarını önlemenin imkansız olacağını söylüyor. Şöyle bir hesap var. Bu konuyla ilgili dünyada uğraşan en önemli kuruluş I P C C adı verilen Hükümetler Arası İklim Değişikliği Kurulu. Birleşmiş Milletler'e bağlı iki bin beş yüz kadar bilim insanı çalışıyor ve dört yılda bir raporlar yayınlıyorlar. Ve son raporunda, iki bin yedi raporunda, dördüncü değerlendirme raporu bu. Bu tar sands denen yerde, yani bu zift, katran kumullarındaki petrolün e, karbon şeyini hesaplamışlar ve yaklaşık dört yüz gigaton karbon barındırdığını söylüyor. Bunları söyleyen James Hansen olduğu için ve arkadaşları, yani herhangi bir tereddüde mahal yok. Bunu daha iyi bilen dünyada kimse yok. Yani bunları araştırıyorlar ömürlerinde. Bu da dört yüz gigaton karbon demek aşağı yukarı atmosferde iki yüz P P M karbondioksit demek oluyor. Yani sadece Kanada'dan çıkarılacak şey atmosferdeki yoğunlaşmasını, sera gazı yoğunlaşmasını milyonda P P M milyonda parçacık demek. Particles per million. iki yüz e, e, parçaya çıkaracak demek. Şimdi bu bildiğimiz, buna konvansiyonel olmayan petrol deniyor. Yani çok derin denizlerde yapılan, okyanusların dibinden yapılan çıkartmalara ya da böyle işte bitumen, Kanada'da yapıldığı gibi asfaltın içinden çıkarılan, kayaçların arasından çıkarılan şeylere non-konvansiyonel diyorlar. Şimdi bildiğimiz yöntemlerle çıkarılan, işte Suudi Arabistan'da, şurada burada, Orta Doğu'daki petroller ve doğalgaz zaten kolaylıkla ulaşılanlar ve kullanılmakta olanlar zaten şu anda dört yüz P P M'in üzerine çıkartmaya yeterli. Ee, şu anda zaten üç yüz doksan parçacıkta ve yılda iki parçacık artıyor. Milyonda iki parçacık en az artıyor. O da hızlanarak artıyor. Ee, yani dolayısıyla beş yıl içinde zaten dört yüz şeye, bu mevcut yakmayla en az beş yıl içinde dört yüz parçacığa çıkaracağız atmosferdeki miktarı. Fakat bu miktar dört yüz P P M e, yeryüzündeki insanların ve diğer canlıların hayatı için güvenilir bir oran değil. Bu ispatlanmış durumda. Yapılan çok net araştırmalarla bunun düşürülmesi lazım. Ta bin dokuz yüz doksanların başındaki seviyeye, yani üç yüz elli P P M'e çıkarılması gerekiyor. Zaten dünyada da bu adla mücadele veren bir örgüt var. üç yüz elli nokta org diye Bill McKibben ve arkadaşlarının sadece bu rakamı alıp her yerde bunun sağlanabilmesi için, üç yüz elliye çekebilmek için neler yapılacağını konuşuyorlar. Şimdi halbuki görüyoruz ki mevcut konvansiyonel, yani işte Orta Doğu'daki, Venezuela'daki, Brezilya'daki şu bu bilinen yollarla çıkarılan petroller zaten petrol ve doğalgaz İran'da filan buna ulaştırmaya yeterli emirliklerdeki dört yüze. Biz halbuki üç yüz elli istiyoruz. Halbuki sadece Kanada'da bir tek eyalette, Alberta eyaletindeki şey sadece iki yüz P P M daha ilave edebilecek. Bu eder altı yüz P P M. Yeryüzünün buna katlanmasının imkanı ve ihtimali yok. Zaten son yapılan bütün şeylerde şu söyleniyor, endüstri devriminin başlamasından bu yana ilk buharlı makinenin kullanılmasından, ilk petrolün kömürden başladı. Bu yana geçen yüz elli iki yüz yıllık mesafede zaman aralığında iki yüz seksenden üç yüz doksana çıkartmış durumda zaten insanlık bu yakarak petrolleri ve kömürleri vesaire, doğalgazı. Dolayısıyla bunu tutabilmenin, stabil bir şey yapabilmenin imkanı ve ihtimali yok. Şunu söylüyor James Hansen.
Ee, eğer kömürden biraz önce konuştuğumuz gibi bir hızlı bir aşamalı olarak kurtulma planı uygulanabilirse yirmi yıl içinde ve e, konvansiyonel olmayan, yani bu işte Kanada'daki şeyler, petrol, e, neydi adı, zift, işte katran petrolleri gibi şeyler ve ta diplerdeki şimdi Kuzey Kutbu'nun altında çözülen dünyanın en büyük çelişmesiyle yani eriyen buzların altında aa yaşasın altına hücum diye bize yeni e, şeyler, petrol aramaya karar vermişler. Onun gibi tuhaflıklara başvurulmazsa ve eğer bütün bu tar sands denen şeyler yerin altında bırakılırsa hala dünyanın iklimini iki derece yükselmeden, endüstri devriminden bu yana şimdi bir derece yükselmiş durumda ama bir dereceye yakın, Fahrenheit bir derece, iki derece, Celsius'ta sıfır virgül sekiz derece yükselmiş durumda. Bunu ikiye çıkmadan durdurmamız imkanı hala mevcut diyor. Ama eğer diyor, bu dünyanın en önemli cümlelerinden biri. Eğer bu zaten kömür emisyonlarını, salımlarından kurtulmak, bunlardan bunları dışarıda bırakmak dünyanın en büyük meydan okuması. Ondan kurtulamayız diyor. E, yani çok zor bir iş ama onun içine bir de bu şey bitumen petrollerini e, koyarsak, asfalt petrollerini, o zaman esas olarak game over diyor. Yani bu iş bitmiştir. Dünyanın işi bitmiştir diyor. Bunu söyleyen herhangi biri olsaydı o kadar felaket tellalı diye esip geçebilirdik ama yeryüzünde bu konuyu muhtemelen en iyi bilen insandan ve arkadaşlarından bahsediyoruz. E, çünkü yani mesela çeşitli yöntemlerden bahsediliyor. İşte karbondioksiti çıkarıp hapsetmek kömür kuyularına vesaire. Bunu e, şeyden, trafolardan, kömür yakıtlı santrallerden yapmak mümkün olabilir ama e, arabalardan, kamyonlardan, traktörlerden, iş makinelerinden falan çıkartmanız imkansız. Dolayısıyla uçaklardan da, dolayısıyla bu iş, eğer bu petrolü kullanmaya çalışırsak elveda dünya demiş olabiliriz.